TÜRKİYE'de çok sesli müziğe katkıda bulunmak ve yaymak amacıyla kurulan Sevda-Cenap And Müzik Vakfı, kuruluşunun 50. yılına özel düzenlediği etkinlikler kapsamında unutulmaz bir konsere imza attı. Prag Filarmoni Orkestrası, Milli Eğitim Bakanlığı Şura Salonu'nda gerçekleşen etkinlikte sahne alarak büyüleyici bir performans sergiledi. Konserin ev sahipliğini Sevda-Cenap And Müzik Vakfı Başkanı, iş insanı Ali Başman üstlenirken geceye bazı büyükelçilerle birlikte iş ve sanat dünyasının tanınmış simaları katılım gösterdi. Konserin ilk bölümünde Prag Filarmoni Orkestrası şef Leos Şivarovski'nin yönetiminde ve Ivan Zenaty'nin keman solosu eşliğinde Mozart'ın etkileyici eserlerinden Don Giovanni Üvertürü ve Mozart'ın 5 numaralı La Majör Keman Konçertosu'nu seslendirdi. Konserin ikinci bölümünde ise orkestra eski bir Çek ilahisiyle dünya çapında ün kazanmış bestecilerin eserlerini muazzam bir yorumla dinleyicilere sundu. Gecenin atmosferi, sanatın büyüsünü ve çok sesli müziğin zenginliğini bir araya getirerek dinleyiciler için adeta büyülü bir atmosfer oluşturdu. Sevda-Cenap And Müzik Vakfı'nın 50. yıl kutlamaları kapsamında 11 Aralık'ta ise Şef Fuat İbrahimov yönetimindeki Bakü Oda Orkestrası konser verecek.